Bugün sizlerle Brawl Stars'ta mesela asıl hesabınız mı var? Yeni bir hesap açmak istiyorsunuz. İkisinin arasında bağlantı, ikisine de girmek istiyorsunuz. Ve bunu size göstereceğim arkadaşlar. Yapması aşırı kolay. Yapması aşırı göstereceğim. Nasıl yapıldı? Heh, güzeldi. Şöyle ekranda biraz küçülteyim. Yavaş yavaş görüyor dostlar. Ve arkadaşlar, dur bir dakika. Evet arkadaşlar, bu ikinci hesabım. Arkadaşlar. Buradan ayarlar diyorsunuz. ID diyorsunuz. Bir dakika. Geçecek. Evet arkadaşlar. Mesela gerçek hesabınızda mısınız? Yeni bir hesap kuracaksınız. Buradan giriş yap. Öbür kez yedek hesabınızda ID'ye bağlı olması gerek. Giriş yap diyorsunuz. Ve burada devam et diyorsunuz. Burada ikinci hesabınızda kayıt ID'ye bağladığınız öbür kez postaya giriyorsunuz arkadaşlar buraya. Sonra size bir doğrulama kodu geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Yazayım arkadaşlar. Siz görseniz olur. Bir dakika. Şunu şuraya al. Bir dakika. Giriyor arkadaşlar.
Giriyorum arkadaşlar. Evet. Bitti diyoruz. Şöyle dur bir dakika. Onaylanmış görüyorsunuz. Giriş yap diyorsunuz arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrulama kodu istiyor. Birazdan doğrulama kodu bana ulaşacak. Arkadaşlar burada video kesiyorum. Neden derseniz çünkü doğrulama kodu bildirimlerde açılmıyor benim. Gelmiyor. O yüzden Brawl Stars'tan çıkacağım. Sizin zamanınızı harcamayayım diye. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir kod geldi bana arkadaşlar. Onu şimdi gireceğim ve asıl hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar oyuna giriyoruz. Evet, yedek hesabım ve bana gelen kodu gireceğiz şimdi. ID. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelen kodu yazıyorum. Bir dakika bakayım koda. Dur şu kamerayı şuraya çekelim. Siz görmüyor. 312 711. Evet arkadaşlar, bitti diyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Ve bakın inanmıyordunuz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Burada tam olarak oyun hesabın yüklensin mi diyor. Ve asıl hesabımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Giriyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar asıl hesabıma geçiş yaptım. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.